Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Evet, TOGG'un furyası, TOGG'un haberleri havada uçuşurken arkadaşlar Dacia cephesinden sessiz fiyatlarda bir değişiklik meydana geldi. Ve otomobil meraklısı Ardalı kanalı olarak her zamanki gibi en detaylı ve en can alıcı listeyle yine karşınızda sunuyoruz. Ve sizden de tek ricamız arkadaşlar, tüm detaylar için lütfen sağ alt köşeden bir saniyenizi ayırarak sadece kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Yorum ve beğeni atarsanız da bizi mutlu edersiniz. Gelin hep beraber değişikliklere bakalım Dacia'da. Arkadaşlar Sandero'da tek bir model var. Essential doksan beygir C V T. En son altı Şubat'ta arkadaşlar iki bin yirmi üç model fiyatı beş yüz kırk altı bin dokuz yüzdü. Bugün itibariyle beş yüz elli bin dokuz yüze çıktı. dört bin zam. Sandero Stepway B e, S U V'a bakalım arkadaşlar. Essential doksan beygir manuel beş yüz otuz bin dokuz yüzden beş yüz otuz dört bin dokuz yüze dört bin. Aynı aracın yüz beygirlik olan L P G'li modeli yeni geldi arkadaşlar geçen ay. beş yüz elli üç bin liradan beş yüz elli yedi bin dokuz yüze dört bin dokuz yüz zam. Aynı aracın doksan beygirlik C V T olan Essential paket beş yüz altmış dört bin liradan altı yüz bin liraya otuz yedi bin zam. Bu da arkadaşlar yüzde yetmişten yüzde seksenlik vergi dilimine çıktığı için bir zam gelmiş. Ve Expression Stepway doksan beygirlik C V T paket altı yüz yirmi ikiden altı yüz yirmi altıya dört bin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da dört bin lirayla otuz yedi bin lirası bir zam mevcut. Duster'a bakalım. Duster'da arkadaşlar sarı işaretli olan Essential Blue dört çarpı iki bu ay listeye yeni girmiş. Başlangıç en ucuz Dacia Duster doksan beygir Essential altı yüz dokuzdan altı yüz on üçe dört bin zam. yüz beygirlik L P G'li Essential altı yüz altmış dokuzdan altı yüz yetmişe dört bin ve bu ay listelere yeni giren Essential'ın dört çarpı iki dizeli yedi yüz üç bin dokuz yüz arkadaşlar ve manuel. Essential otomatik yüz elli beygir dört çarpı dört yedi yüz on iki bin liradan yedi yüz yirmi dört bin liraya arkadaşlar on iki bin. Aynı aracın yüz elli beygir E D C olanım arkadaşlar normal yedi yüz birden yedi yüz beş bine dört bin dokuz yüz ve Journey yüz elli beygirlik E D C yedi yüz elliden yedi yüz elli dört bine dört bin dokuz yüz ve Dizel Essential dört çarpı dört yedi yüz seksen altı bin liradan yedi yüz doksan dokuz bin liraya on üç bin zam. Duster'da dört bin lirayla on üç bin lirasına zam var. Yeni Jagger'a bakalım. Başlangıç yüz beygir, yüz on beygirlik turbolu yüz on beygirli Essential altı yüz elli sekiz dokuzdan altı yüz altmış üçe dört bin yüz ve tek tek saymaya gerek yok arkadaşlar. Yaklaşık olarak altı paketi var. altı paketinin hepsinde de dört bin yüz T L'lik bir zam olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi Dacia cephesinden son değişiklikler böyle. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.